Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu tavuklara büyükbaş besiyemi verilir mi? Şahsen ben bunu YouTube'a yazdığımda bu başlıkta bir video karşıma çıkmadı. Ben de kendim kullandığım için bununla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi diyeceksiniz ki neden büyükbaş besiyemi? Tavuk besiyemlerinin fiyatı 150 TL'den başlıyor. 200 TL hatta daha üstüne bile var. Durum böyleyken buğdayın çuvalı da en az 100 lira olmuş. Şimdi bu büyükbaş besiyeminin fiyatı nedir? Bunun fiyatı 104 TL. O da yani en kaliteli markalardan biri, en pahalısı. Bu da büyükbaş palet yem. Şöyle bir dakika odaklayayım. Şöyle gördüğünüz gibi taneleri böyle hafif biraz daha büyük, içinde küçük olanlar da var. Büyükbaş besiyemi. Bu palet şeklinde, bu da toz olanı. Şöyle gördüğünüz gibi içinde mısır kırığından tutun da her şey var. Şimdi yemlerin içeriğini gösterdim. Bu 104 TL. Bunu da yaklaşık 2 çuval almıştım yazın birkaç ay önce. 90 TL'ye almıştık. Yani bunun da şu anki fiyatı en fazla 104-105 liradır. Ama 100 liraya da bulabilirsiniz. Yani bu en kaliteli yemlerden biri marka olarak. Şimdi bunu verebilir miyiz? Ben tavuklarımı paletini de veriyorum, tozunu da veriyorum. Gayet de normal bir şekilde yiyorlar. Yani bu tozunu gerçekten çok seviyorlar. Kuru kuru da veriyorum, ıslatıp da veriyorum. İçine bir şeyler katıp mesela acı biber olsun. İçine sıcak suyla yapıyorum. Yani lapa şeklinde de veriyorum. Gayet güzel bir şekilde yiyorlar. Diyeceksiniz ki bunu alırken neye dikkat etmeliyiz? Şimdi bunu alırken bu küçük baş, yani kuzu için, kuzular için, koyunlar için bu küçük baş besiyemi. Büyük baştan farkı ne? Şu tanelerinin şöyle bir tanenin inceliğini görüyorsunuz. Büyük başta bu taneler kalın. Şöyle daha yandan şöyle daha kalın ve gerçekten bunu tavuklar yiyemez. Alırken neye dikkat edeceksiniz? Küçük baş besiyemi. Yani diyeceğiniz bu. Zaten tozda öyle bir şey yok. Büyük baş toz besiyemi diyeceksiniz. Bunu da alırken şöyle taneleri küçük olan küçük başta hep alacaksınız. Verebilir miyiz? Başta da söylediğim gibi ben kullanıyorum. Hani şu taneler normalinden biraz daha uzun olduğu için ilk başta tavuklar yadırgıyor. Ama birazcık önlerine koyduğunuzda işte yavaş yavaş yemeye başlıyorlar. Sizin hayvanınız hangisini sever bilmiyorum ama benimkiler tozunu gayet iyi bir şekilde tüketiyorlar. Çok da seviyorlar. Yani öyle sadece mısırını seçip yeme değil, tanesiyle birlikte yiyorlar. Yani İçinde mısırından tutun da her şey var besin olarak. Yani ayrı ayrı mısır almaktansa, onu bunu almaktansa içinde her şey var. Bugün böyle bir video çekmek istedim. Yani bilgilendirici de olsun. Neleri kullandığımızı görün diye. Yani hayvanlarınıza gayet rahat bir şekilde verebilirsiniz. Yani çünkü yem fiyatlarından dolayı yani. Yem fiyatlarından dolayı bunu tercih edebilirsiniz. Normal bir buğday 100 lirayken buna gerçekten 100 lira çok değil. İçinde çünkü dediğim gibi bu preslenmiş, bu şekilde fabrikadan çıkmış. İçinde de yani sadece buğday değil, bir sürü şey var. Hani diyeceksiniz tanesi büyük, nasıl vereceğiz? Hani bir çuvala mesela bir yemliğiniz 10 kilo mu alıyor? Bir çuvala 10 kilo doldurun. Şöyle hafif bir üstünden de basarak geçebilirsiniz. Bir şeyle vurabilirsiniz. Yani parçalanıyor. Hani bu size kalmış. Nasıl vermek isterseniz. Zaten bunu büyük kanatlı hayvanların yerken sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum. Vermedim daha doğrusu ama kazdır, ördektir. Rahat bir şekilde yiyebilir. Onların yeme şekli çünkü tavuk gibi tek tek değil. Şöyle bir seferde ağızlarına alıp yiyorlar. Onların da rahat bir şekilde tüketebileceğini düşünüyorum. Şunu söyleyeyim, bıldırcınlarda kullandım. Bıldırcınlarda kullanmamanızı öneriyorum. Çünkü sanırım sindirimleri kaldırmadı. Normal tavuklarıma yani 2 yıldır veriyorum. Zaten çevrenize biraz sorarsanız onlardan da elbet ki kullananlar görüp duyacaksanızdır. Ama bıldırcınlara verdim. Yani çok tavsiye etmiyorum bıldırcınlarda ama kanatlı hayvanlarınızda tavuktur falan kullanabilirsiniz. Gayet rahat bir şekilde. Hem fiyat olsun hem de makul olsun. Yani fiyatı gayet güzel. Makul bir fiyatı var. Bir çuval buğday fiyatını alabiliyorsunuz. Şöyle hayvanlarımızı da göstereyim. Karlar eridi. Böyle saldık dışarıya. Geziyorlar. Yerde böyle küçük otlar çıkmış, onları yiyorlar. Başlarında da 4 tane horozumuz var. Şöyle Hintlerimizi de göstereyim. Şimdi Hintlerimiz hakkında 2 Hint horozumuzun kardeş olmadığını öğrendik. Yani bu bizim için iyi oldu aslında. Diyeceksiniz nereden öğrendiniz? Bizim aldığımız kişiden önce bunları besleyen kişiyle tesadüfen Tanıştık. Kendisi kardeş olmadıklarını söyledi. Şahsen bu bizim için iyi oldu. Çünkü kardeş oldukları için bunların mesela bu ikisinin yumurtalarını aldığımızda civcivleri çıktığında tavuk olanları o diğer horozla eşleyeceğim. Yani daha iyi olur. Hem o yetişkin bir horoz olmuş olur. Bu ikisinin yavrularının başına da o horozu koyarız. Yani kardeş olmamaları bizim için bu açıdan iyi oldu. Şöyle güzel saldık. Bunlar da otluyor, geziyor. Gayet güzel bir şekilde. Diğer horozumuz evin altında. Güvercinlerimiz de yaklaşık 10 gündür ya da bir hafta 10 gündür yumurtaya yatıyorlar. Yakın zamanda onlar da yavrularını çıkarır. Ortam şartına göre ya yerlerini değişiriz ya da yani yerleri soğuk değil zaten. Kendi yerlerinde idare edebilirler. Mesela göstereyim. Hintlerimize ne veriyoruz? Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu besiyemi, bu buğday, bu da palet besiyemi. Yani önüne bir taneyi koymaktansa gördüğünüz gibi 3 çeşit yem koymuşuz. Şu zaten kırık buğday, yani tam buğday değil. Yani içinde istediğini seçip keyfine göre yesin diye. Yani bir taneyi koymaktansa kafasına göre hangisini istiyorsa onu yiyor. Ve dışarı saldığımızda da çok güzel otluyorlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Böyle güzel bilgilendirici bir video çekmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.